Devam edelim dilerseniz. MHP'den devam edelim. Sinan Ateş cinayetinden devam edelim. Sinan Ateş'in dayısı Nevşin Mengü'nün YouTube kanalına dün konuşmuştu. Katil meclistedir açıklamasını yapmıştı. Bu konuyla ilgili Sinan Ateş'in resmi hesabından eşi Ayşe Ateş bir paylaşımda bulundu. Ekranlarınıza getirelim.
Ankara'da 30 Aralık Cuma günü uğradığı silahlı saldırı sonucu öldürülen Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, sosyal medya üzerinden açıklama yaptı. Ayşe Ateş, "Adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun" dedi. Hukuki süreçleri ilk günden beri avukatlarının takip ettiğini söyleyen Ayşe Ateş, "Aile adına yaptığımız bu iki açıklama dışında söylenen hiçbir söz ailemiz adına söylenmiş değildir" ifadelerini kullandı. Ateş, aile olarak üzerinde gizlilik kararı bulunan dosyaya dair haklılığımızdan, hukuka ve devlete olan güvenimizden kaynaklanan suskunluğumuzu korumaya gayret ediyoruz dedi. Süreçle ilgili açıklama yapmaya devam edeceklerini bildiren Ayşe Ateş, bundan sonraki süreçte ihtiyaç hasıl olması halinde tarafımca ya da aile avukatımız tarafından açıklama yapılacaktır diye belirtti. Cumartesi günü AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Bursa mitinginde Sinan Ateş'in akrabaları pankart açmak istemiş, o pankartlarda polisler tarafından engellenmişti. Sinan Ateş'in dayısı Halil İbrahim Bozkurt da "Bizim evladımızın katili meclistedir, bunu Türkiye'de biliyor" diyerek tepki göstermişti.